Şimdi ne yapacaksın o sopayla kanka?
Gitsin eve kadar yürüyerek.
Abonelere dayak mı? Hadi artık dokuz yüz abone olmuşuz.
Evet.
Tekrardan teşekkürler.
Ben çok mutluyum ya.
Kuduranlara selam olsun burada.
<laughs> Önce
Arkadaşlar hepinize selam. Bugün bağ evinde bir gün geçirmek adlı vlog.
<laughs> hep vlog bizimkiler.
Vlog çekeceğiz. Hep vlog bizimkiler biliyorsun, eğlenceli içerikler.
Buralar önceden hep vlogluktu.
Şimdi Oğuzların bağ evine geldik. Öyle bir ufaktan bir mangal falan yapıyoruz. Üzerinize afiyet söylemesi şey.
İşte yapmışlar oğlum, milletin canı çekecek yani.
Olsun mu oğlum? Arkadaşlar gelin ısmarlayalım hemen. Hemen gelin. Çıkın çıkın gelin ısmarlayalım.
Z- zaten üç tane abonemiz yok mu oğlum?
Yani dokuz yüz oldu kardeşim. <laughs> dokuz yüz olduk arkadaşlar bu arada. Desteğiniz için de çok teşekkürler. dokuz yüz olmuşuz.
Aynen, teşekkür ederim.
bin olunca artık patlatacağız bir yerleri. Ama havai fişekler de yasaklandı ya.
Evet ya, havai fişek yoksa şuradaydı.
Normalde normalde beş yüz abonede biz havai fişek patlatacaktık biliyorsunuz hatta.
Bak duruyor burada. Ama yasaklandığı için
Ama yasaklandı mı tam bilmiyoruz aslında ama üretimi yasaklandı. Patlatması yasak olmayabilir belki, bilmiyorum.
belki yaparız ya.
<laughs> Belki bir sürpriz. Bizi polise, emniyete.
Videonun sonuna falan ekleriz.
Arkadaşlar videonun sonunda çok büyük sürprizler var. Beklemede kalın. Arkadaşlar bir de videoda konuk var kardeşimiz. Berk Bey selam ver abonelerimize.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
dokuz yüz abone olduk.
Hani beş yüzde patlatıyorduk havai fişeği.
Kardeşim havai fişek patlatacağız da yasaklandı ya, o yüzden.
Doğru. Onun yerine mangal mangala çağıralım.
Ha, onun yerine mangal, mangalda torpil patlatalım.
Takipçilerimizi mangala çağıralım. Hayır, takipçilerimizi mangala çağıralım.
Ha dokuz yüz takipçinin hepsini mi?
Kim gelebilirse.
Şurada bir toplayalım mı?
Kim? <laughs> Yok mu ya orada iftar masası yaparız?
<laughs> Ya şurada bir iftar.
<laughs> Olsun, altı günleri tutarız ya.
İftar bitti mi oğlum iftar? Oğlum ben yanmışım galiba. Arkadaşlar on dakika yere geldik, yandım ben ya. Oğuz sen ne yapıyorsun kanka?
He?
Biz video çekiyoruz Berk'le.
Mangal.
Berk'i yeni ortak aldım ben kanala.
Nasıl yani? Benim niye haberim yok bu durumda?
Berk de ortağım artık. Sana gerek var mı oğlum onu söylemem gerek.
Yo.
Sen de video ile ilgilen ya.
Konuşuyor lan.
Şurada video vlog.
Sen şey misin?
Pardon arkadaşlar.
Yola çıktıklarını yolda satanlardan mısın?
Evet. Boş adam oğlum bu. Kardeşim. Benim gerçek tek ve dostum.
Arkadaşlar bu...
Ne oldu oğlum?
Alındım ben şu an.
Kardeşim yanına gidin. Arkadaşlar ben şaka yapıyorum yani.
Şaka yapacaksın lan tabii.
Ne oldu? Kardeşimi çok seviyorum.
Hmm.
Hadi artık dokuz yüz abone olmuşuz.
Evet.
Tekrardan teşekkürler.
Ben çok mutluyum ya.
Kuduranlara selam olsun burada.
<laughs> Öncelikle Berk. Selam olsun ya. Kuduruyorsun sen.
Ne bakıyorsun oğlum? Video çekiyoruz lan burada.
Videoya bakmak sevap.
Abonelerimize video çekiyoruz oğlum burada. Bizden vlog bekliyorlar.
Şöyle manzarayı da göster ya. Biz manzarayı bozmayalım.
Arkadaşlar şöyle manzarayı da göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir manzaradayız şu an. Şöyle yukarıdan da alalım biraz.
Harbi çok iyi ama ya.
Harbiden on numara manzara. Böyle işte arkadaşlar, YouTuber'lar para kazanıyor yani. Böyle manzaralarda takılıyoruz.
Zalim gelen zalim.
Zalim mı kanka giden gelen? <laughs> Giden gelen zalim mi kanka? Evet Oğuz şu an bize ateş yakıyor maharetleri elleriyle.
Ay uta- utandım ya.
<laughs> Maharetleri elleriyle kardeşim.
Utandım ya.
Evet burasını yaktı biraz.
Berk de oradan göründü ama.
Berk de göründü ama telif falan atmasın bize kardeşim.
Sıkıntı olmasın ya.
Gurur duysun bence bu arada bu videoda çıktığı için.
Evet.
Arkadaşlar Oğuz bize ateş yakıyor şu an. Ne bakıyorsun oğlum? Burada video çekiyoruz lan. Oğuz böyle olacaksa ben takılmam kanka bu çocukla.
Okuyorum kanka.
Evet Oğuz kardeşim.
Gitsin eve kadar yürüye.
Ne yapacaksın o sopayla kanka? Abonelere dayak mı? Evet Oğuz'a kışkırtma.
Ne kışkırtması ya?
Yok mu bir dayağı ya?
Belki şey yaptık ya.
Ha bu arada o videoyu büyük ihtimal bundan önce mi atarız?
Bundan önce atarız ya.
Siz zaten görmüş olacaksınız. Berk'e güzel bir kışkırtma tarzı bir şey yaptık böyle videoda. Onu da izleyin. Abone olun. Bak abone olmuyorsunuz. Gözümden kaçmıyor değil. Bak adam çalışıyor burada. Çalışıyor kardeşim.
Oğlum burada yemek yiyeceğiz ya.
Acıktım bu arada ben.
Ben de çok acıktım.
Kaç saattir açız birader, yeter. Yap şu yemeği artık.
YouTube bitirdi bizi be.
YouTube bitirdi bak, YouTube uğruna geldik buraya ama manzara on numara. Manzara harbi on numara.
Ama bir şey diyeyim mi? Sıfır şaka manzara on numara ya.
Manzara harbi çok iyi kanka. Sıfır şaka mı? Sıfır. Bu bizim mottolarımızdan bir şey. Sıfır şaka.
Evet.
Sıfır şaka.
Hadi artık sıfır şaka.
Hadi artık sıfır şaka. Ne olacak ki?
Bir de bir şey daha var. Aynı olacak ki vallahi.
Ne olacak ki? <laughs> Yapsak ne olacak?
Sizdeki ay- ayaklarınız yok mu? Anlamıyorum.
Ee, yok ayağım benim. Ben video çekiyorum. Ayağım ayağım.
Ya bırak şunu iş yaptırma yürü ya yap ya.
Arkadaş bıktım bu çocuktan ha. Adamı getirdik buraya eğlensin diye. Orada poşetin içinde kanka et.
Oho, daha neyin nerede olduğunu bilmiyorum. Bir de bunu boşuna getirdik bunu da buraya ama.
Kardeşim bu arada YouTube'un parlayan ışıkları mıyız? Ne starları mıyız ya? YouTube'un parlayan starları mıyız ya?
Ha? Bunlara bak işte.
Kanka şu, videodayız oğlum, şey yapma.
Sinirlendiriyor beni ya.
Yalandan şey yap oğlum. Berk Bey orada de. Berk'cim, <laughs> Berk'cim orada.
Allah Allah, beni sinirlendiriyor ya.
Sen star mısın ya?
Beni sinirlendiriyor kanka
İşte yeni YouTube'un yeni starı mısın ya?
Ama ya.
Müziğin mi? Müzik yokken moda giremiyor musun?
Yok.
Evet arkadaşlar, bağ evini böyle bir ufaktan tanıtalım. Nerede konumu tam biz de bilmiyoruz.
Nereye tanıtacağız? Bahçe, bahçenin neresini tanıtabiliriz?
Ne olacak oğlum? on numara bahçe kardeşim.
Gerçi YouTube'da elli tane video vardı.
Bakın arkadaşlar. Şöyle videolar görmüyor musunuz? Bu kadar kaliteli bir bahçe gördün mü?
Böyle, böyle bir bahçe görüldü mü daha ya?
Bu arada harbiden çok iyi ya.
Orada bir karpuzumuz var ya, babam gösterdi az önce.
Aa karpuz mu yiyelim ya?
Evet.
Karpuz plastik.
Hayır oğlum. Şu kadar falan.
Karpuz patlatmamız mı? <laughs> Berkcan Güven karpuz patlatma videosu.
Şu kadar falan kanka. Berkcan'a da buradan selam olsun ya.
Yani Berkcan Güvenler de öyle video çekiyorsa biz tanıtım yapıyoruz. Bağ evi tanıtım.
Berkcan şimdi niye kapattın?
Yok oğlum, Berkcan abimi seviyorum ben.
Abimi.
Berkcan Güven abi mi kaç? Bizden büyük oğlum o.
Abi kaç yaşı büyük oğlum?
Bilmiyorum. Kaç mı?
Kaç?
<laughs> Kaç yaş büyük aga o? Biz nereye geldik ya?
Tokatlıyız abi biz. Tokat.
Ben Tokat, Tokatlı değilim oğlum ben. Evet arkadaşlar, traktör güç.
Evet arkadaşlar, traktörcü, traktörcüye ayıp, ayıp olur diye hemen videoyu başlattı.
Ayıp olur diye video başlattım. O da gözüksün diye. Bak traktör arkadaşlar. Bilmeyenler için bu traktör.
Arkasındaki vagon.
Böyle bir vagon mu?
Vagondaki
Vagon değil oğlum onun ismi.
römork.
Römork, oho vagon, tren mi bu kardeşim? <laughs> Vagon.
Bizim orada vagon diyorlar o.
Genel kültür yanıyor ya.
Bizim orada vagon diyorlar abi.
Kardeşim ne zaman hazır olacak ızgaramız?
Ne?
Etçi, Etçi Oğuz Bey.
Ha, iki saat hazır ya.
İki saat mi?
İki saat hazır.
Oho birader sen.
Şimdi Nusret yapacağım ben.
Ha Nusret?
Berk yapsın ya onu da.
Yapacak mısın hareketini?
Tuzunu da Berk atsın.
Aa kardeşim tavuklarınızı göstermeyelim mi ya? Muhteşem tavuk <laughs> tavuklarınızı. Gel abi tavuk. Tavuk çiftliği arkadaşlar. Ben yeni tavuk çiftliği kurdum kendime de. Değil mi Oğuz?
Tavuk.
Evet arkadaşlar şimdi tavuklar yanına geldik. Tavuklarla bir konuşma yapacağız. İstişare. Evet şimdi.
Bunun adı şey Mahmut.
Ne onun adı? Hangisi o?
Şu Mahmut bak bize bak.
Mahmut mu? Ha ismini, ismini biliyor galiba ya.
Biliyor oğlum, baksana bize bakıyor. Bak geldi şu an.
Akıllı bunlar ya. Akıllı bıdık ya. İnşallah güzel çıkıyordur şu an. sıfır bir bin.
<laughs> Hiç görmüyoruz ki şu an.
<laughs> Arkadaşlar inşallah <laughs> gözükmüştür size. Hiç görmeden çektim ben.
Bu da dünyanın en iyi arabası.
Bu da arkadaşlar muhteşem. Şu arabaya bakar mısınız? Yılan değil mi ya? Şşş, bak be kardeşim. Biraz toz oldu buraya gelirken ama ya köy yolları biliyorsunuz, yapacak bir şey yok. Değil mi Oğuzcuğum?
Evet. Kan bir milyon dolar falan diyorlar bu araba hakkında.
Ya çok teklif veren oldu da satmıyoruz biz. Yoksa çok teklif veren aşırı var da yok, gerek yok, satmıyoruz. Şarkı mı değiştiriyorsun kardeşim? Sen çok abonelerini düşünen bir insansın ya.
Arkadan şey yapsana.
Güzel şarkı dinlesinler diye mi?
Oğlum. Kaliteli içerik.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Aa, elim. Elim yandı.
Hemen videoya başladık. Yalandan elim yandı falan.
Vallahi elim yandı lan. Bak orada ateş çıkıyor.
Oğlum nasıl bir şey yok mu ya bir üstüne oturmalık? Dur dur buldum.
Kolay gelsin arkadaşlar. Yardıma ihtiyacınız olursa söyler.
Pratik zeka.
Evet, pratik zeka Berk. Pratik zeka mı diyorlar sana ya?
Teşekkürler arkadaşlar. Evet ya Einstein.
Ne alaka ya?
Allah kahretsin buraya düştü.
Ne alaka harbiden ya?
Ne alaka?
<laughs> Sen pratik zekaya bak sen.
Evet, pratik zeka Berk.
Kanka nasıl alacağız bunu buradan ya?
Evet, al, alsana onu Berk.
Dur ya dur.
Arkadaşlar cidden. Oğuz ne düşünüyorsun Oğuz, bu, Oğuz Bey bu konu hakkında?
Ya cidden ben hiçbir şey demek istemiyorum.
Pratik zeka Berk hakkında ne komik?
Ben ben artık hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Berk ne yapıyorsun kanka?
Ne yapıyorsun lan?
Büyük adamsın. Ne yapıyorsun lan? Bu <laughs> yeah, ne yapıyorsun lan?
Manga bize telif atmasın ya.
Kim?
Manga.
<laughs> Telif atmaz inşallah. Şş, babanız da mı mangalcıydı bu oğlum?
Benimki öyle.
Benimki değil.
Benimki de öyle. Seninki değil kanka, belli zaten. Ama senin pratik zekaymış baban galiba.
Arkadaşlar şimdi Çakma Nusret'i izliyoruz.
Çakma Nusret mi? Çakma Nusret mi? Bak bakmadan.
Oğlum Nusret Melik'ten gördü lan.
Bak bakmadan.
Hayır ama kolunu biraz daha bük. Dik ve bük. <laughs>
Oğuz. Cezene doldum ya. Bize adresi.
Arkadaşlar müthiş, müthiş bir yerdeyiz değil mi?
On numara ya. Oğuz kardeşime teşekkür ediyoruz. Ama gelirken böyle bir size bir bilgi vereyim arkadaş.
Oğlum o, o zaman Abdurrahman Demirel'e teşekkür edeceğiz.
Arkadaşlar Abdurrahman Demir'e de teşekkür ediyoruz.
Abdurrahman Demirel'e buradan çok teşekkür ediyoruz. Ellerinden öpüyoruz.
Ama Oğuz'a teşekkür etmiyorum çünkü Oğuz buraya gelirken anahtarı unuttuk. Buradan kapıdan geri döndük arkadaşlar. Böyle bir bilgi vereyim size.
Ne? Nasıl yani?
<laughs> Nasıl nasıl yani?
Shocking.
Arkadaşlar kapının önüne geldik.
Olur öyle şeyler.
Oğuz dedi ki ben anahtarı unuttum dedi. Bir de yani şehir merkezine <laughs> şehir merkezine de uzak burası baya.
Ve asla unutulmaması gereken bir şey.
yüz kilometre.
Yani boş yapma.
<laughs>
<laughs> Buradan geri döndük bir daha. Öyle oldu.
Ya işinin adına geri dön ne olacak ya?
Bir de anahtar yani asla unutulmaması gereken bir şey.
Yani eve gireceğimiz yer Abdurrahman Demirel'e teşekkürler.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Videonun sponsor.
Kolay, afiyet olsun. Şu an çok büyük karaktersizlik yaptı bana ya.
Oğuz versene ya. Ben de tatmak istiyorum.
Güzel ama ya. Tadı bayağı iyi. Aa koyunlar gitti.
Bir şey değil mi?
Koyunları çeker, çeksene.
Bir şey değil mi? Çok iyi. Bir şey değil mi?
Harbiden.
Bak yiyor, etleri de bitirdi orada.
Harbiden.
Baba hayvanı.
Zaten beş parça et var, onlar da bitirdi ya.
Bitirdi. <laughs> Bütün etleri de bitirdi. Oğuz afiyet olsun kanka.
Yok kanka.
Bu arada eti az kod vermiş ha.
Harbiden az vermiş.
<laughs> Yetmez ki bize bu.
Ama büyük kanka, parçaları büyük.
Doğru, büyük. Görüşürüz. Evet, kalite kontrol.
Bir kalite kontrol.
Çok iyi.
Leziz.
Biraz kül olmuş ama. Arkadaşlar bütün işleri bana yaptırıyorlar. Ekmekleri falan da ben alıyorum. Hiçbir şey yapmıyorlar. Her işi ben yapıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlarınız her zaman iyi seçin.
Hadi ya.
Beyler, ay ayıp olmuyor mu kanka?
Fotoğraf çeksek iki saat ya. Fotoğraf çeksene ya.
Ayıp olmuyor mu? Videodayım kanka şu an. Ne yapıyorsunuz? Ben siz fotoğraf mı çekiyorsunuz?
Sen niye bozuyorsun ki bunu?
Niye hemen aldın?
Oğlum daha demin bir saat gittiniz fotoğraf çekinmeye, şimdi bana laf atma.
Ben siz fotoğraf çek. Ne yaptık ne yaptık?
Allah Allah.
Şş, çok iyi çıkıyorsunuz ha. İyisiniz ha. Ama ayıp ettiniz ha. Ben siz fotoğraf falan arkadaş.
İki saat gittiniz fotoğraf çekindiniz, benim sesim çıkmadı bak.
Evet doğru doğru haklısın.
Boş yapmayın.
Doğru. Onsuz biraz gittik biz, fotoğraf falan çekildik kardeşim iş yaparken. Özür dilerim kardeşim.
Hadi affettim, bir daha olmasın.
Barıştık mı? Seni seviyorum, hadi artık.
Bir daha, ama bir daha olmasın.
Hadi artık kardeşliği.
Hadi artık.
Ne olacak ki?
Ne olacak ki oğlum? Gerçi o başka bir şey demeyecek.
Ben şimdi şey yapayım. Abonelerimize bugün neler yaptığımızı göstereyim içeride kardeşim. Bugün, aa pardon daha çekmedik. Bugün video çekeceğiz. Size söylemiştik hatta bir iddialı FIFA videosu falan diye. Masraftan hiç kaçmıyoruz. Geldik arkadaşlar, bakın FIFA kiraladık. Televizyon, evden televizyon taşıdık. Üstüne PlayStation ve kollar da burada. Her daim çalışıyoruz. Her daim devam. Çalışmaya devam. Oğuz kardeşim durdurak bilmeden çalışmaya devam ediyoruz ha.
Siz, siz yatın ya. Siz yatın.
Ben de çalışıyorum oğlum.
Sen ne yapıyorsun? Video çekiyorsun. Gerçi ha, buradaymış.
Televiz e, video çek...
Tamam.
Kardeşim ama ben her abonelerimiz için video çekiyorum.
Bu yatıyor.
Ben ne yatıyorum ya?
Şu çocuk çok yatıyor, uzun boylu var ya, bir de Allah bir de boy vermiş, boşa boy vermiş.
Bunu niye getirdik ki biz ya? Bunu niye getirdik ki biz?
Harbi niye getirdik? Kameraman olsun. E, kamera da çekmedi. Tripod aldım, ben çekiyorum artık oğlum, bak buraya kadar uzatabiliyorum oğlum. Her yerden de çıkma çabasına girme lan sen oğlum. Bizim kanalımız lan bu.
Berk öteki ekmeği açsana böyle.
Arkadaşlar bu arada şaka yapıyorum, kardeşimi seviyorum.
Berk öteki ekmeği açsana böyle.
Arkadaşlar şimdi işlerimizin sonuna doğru geldik. Size de masanın son halini görürüz. Orada da bir kapanış yaparız. Kardeşlerim hazırlıyorlar. Ben de video çekiyorum, ben boş adam olduğum için. Son halini gösterelim abonelere kardeşim.
Sen ne boş adamsın ya? Ay, şey, en son masayı çekeriz ya.
Tamam, en sonunda masayı çekeceğiz size. Kapanışı da yaparız büyük ihtimalle orada. Masada görüşürüz. Arkadaşlar masanın son hali, evet Oğuz geliyor.
Evet, yemek hazır.
Yemek hazır mı? Ben de on numara bir salata yaptım.
Yes. Hadi çocuklar sofraya. Salata mı?
on numara bir salata yaptım. Arkadaşlar şu salataya bakar mısınız?
Ka öküz mü yiyecek onu? Niye o kadar büyük o?
Kanka ya ne olacak? Evet arkadaşlar <laughs> videonun kapanışını yapalım ya. Bize afiyet olsun.
Yapalım.
A- ağladım biliyor musun birader?
Porsiyonlarımız biraz küçük ama.
Soğan o kadar acıymış ki. O porsiyonlar yeter o kadar.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. İyi ki varsınız.